Şimdi sevgili arkadaşlar, burada şöyle çizerek göstermek istiyorum. Şimdi bu bir ikizkenar üçgen değil mi? Eğer A, B ve C. Şimdi siz C köşesini B köşesinin üzerine veya B köşesi C köşesinin üzerine katlarsanız, şimdi alacağız. Bunu aldınız, buraya doğru getirdiğiniz zaman burası bir ikizkenar üçgen olduğu için buradaki kat çizgisi hem yükseklik hem de o yükseklik açıortay aynı zamanda kenarortaydır. Yani ikizkenar üçgende indirilen yükseklik o kenara ait hem kenarortay olacak hem de açıortayı olacaktır. O zaman yüksekliği olacak, açıortay olacak, kenarortay olacak. Dolayısıyla 1, 2, 3 doğrudur. Bunu veren seçenek C seçeneğidir. Uçağın gemiyle olan mesafesi 520 metre. Uçağın gemi ile olan mesafesi 520. Uçağın denize olan mesafesi ise 200 metre. Buna göre x kaçtır? Bakın aslında şöyle yapabiliriz. Buradaki sıfırlar ortak gitti. 20, şu x'i bir de 52. Şimdi bunu da 2'ye böldük. 10, 26. Şimdi 10, 24, 26 üçgeni var. Kaç katını aldım? 2 katını aldım. 48. Bir de sıfırlarını sildim. Bir sıfırını da eklersem 480 metre olduğunu söyleyebiliriz. Yani temelde şu özel üçgeni bilmek lazım. 10, 24, 26. Bunun iki katını aldık. 20, 48, 52. Sonra sıfırlarını eklediğimiz zaman 200, 480 ve 520 üçgenini elde etmiş oluruz. Katlama çizgisindeki ABC üçgeninin hangi yardımcı elemanıdır diyor bizlere. Biz BC kenarı üzerinde katlanıp tekrar açıyoruz. Bakınız hemen şunu söylüyoruz. Şurası bir kat çizgisidir. Aynı zamanda bu üçgenin BC kenarına ait yüksekliği olarak söylenebilir. Bunu alıyoruz. Ne yapıyoruz? Şuraya kadar getiriyoruz, değil mi? Yani bu şekilde aldım. Şuraya kadar getirdim. O zaman şu üçgene ait BC kenarına ait yükseklik olarak söylenebilir. Üç kenar uzunluğu verilmişse evet, kenar, kenar, kenar ile üçgen çizilebilir. Bir kenarı ve diğer kenarları bilinmeyen o kenarlara ait açılar da verilmişse iki açısı, kenar açı açıyla da üçgen çizilebilir. Ama iki kenar uzunluğu ve herhangi bir açısı, bakınız herhangi bir açısı olmaz. İki kenar uzunluğu ve o verilmeyen üçüncü kenara ait olan açı verilmesi gerekiyor. Bunu verdiği zaman çizebiliriz ama herhangi bir kenarın açısıyla bunu çizemeyiz. Dolayısıyla burada aradığımız seçenek B seçeneğidir.
Şimdi sevgili arkadaşlar, bakınız eğer bunlar özdeşse, özdeş ikizkenar üçgenler, o zaman şurası 160 80'e 80 diye bir kere paylaşılır. Buradan da 1, 2, 3, 4, 480'e 4'e böldüğüm için her bir kenarı da 120 olarak gelecek. Bu taban kenarı diyebiliriz. Şimdi taban uzunluğu 120. Yüksekliğimizin de 80 olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle çizecek olursak burası da 80. Şimdi ikizkenar üçgende yükseklik aynı zamanda kenar ortay 122'ye böldüğümüz zaman 60 60. Şimdi bu yükseklik olduğu için 6 8'in 10 katı, yani 60 80, 10'un da 10 katı 100. O zaman buradaki her bir şekil 10, 100 santimdir. Dikdörtgen üzerindeki desenlerden ipler yapıştırılmış. Bu kullanılan ip miktarı diyor. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600 olarak karşımıza gelmiş oldu. Şimdi kenar uzunlukları metre cinsinden doğal sayı olan iki tane üçgen zemin çizilmiştir. Bu üçgenler C noktasında köpek için D noktasına, A noktasındaki köpek ise B noktasına birer mama konuyor. Bu iki köpeğin mamalara ulaşmak için almış olduğu toplam mesafe en az kaç metredir diyor. O zaman şu uzunluğa x diyelim, şu uzunluğa y diyelim. Şu üçgende ve şu üçgende bir eşitsizlik kurmaya çalışalım. X'imiz 6 ile 10'un toplamı 16, 10 ile 6'nın farkı 4. Y'ye baktığımız zaman 10 ile 4'ün toplamı 14, 10 ile 4'ün farkı ise 6. Şimdi en az dediğine göre, mesafelerin en az dediğine göre bu X ve Y'nin toplayalım. Bakınız sonuç olarak 4, 6 daha 10. X ile Y'nin toplamı 14, 16 daha buradan da 30 olacaktır. X ile Y'nin toplamı bir kere 10'dan büyük ama en az 11 olacağını söyleyebiliriz. Burada aradığımız seçenek B seçeneğidir. Ancak burada bir hata yapmış olabiliriz. Neden biliyor musunuz? Benim burada dikkat etmediğim şey kenarları doğal sayıymış. Eğer bunu demeseydi cevap 11'di. Ne dedim size? Eğer kenarlarını doğal sayı veya tam sayı dememişse aralık yapacaksınız. Ama doğal sayı demişse değer vereceksiniz. O zaman x'e vereceğimiz buradaki değer 5'tir. Buradaki x'e vereceğimiz değer de 7'dir. O zaman 7 ile 5'in toplamı en az buradan 12 olarak karşıma gelecektir.
Şimdi şekil 2'de oluşan üçgen için aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bir kere arkadaşlar bakınız. Şunu katladınız. Ben şöyle göstereyim de. Bunu aldınız, şuraya getirdiniz. O zaman şu uzunlukla şu uzunluk eş. Şununla şununla da eş. Bir kere bunu gösterelim. Sonra burasının da açı ortay olduğunu da söyleyebiliriz. Bir kere BAL ile LAK, yani bunlar açı ortaydır, doğru. Daha sonra ABL ile ABL, yani şurası şuraya denk geliyor. AKL'ye eşit olacak, o da doğru. AB uzunluğu, yani AB uzunluğuyla şuradaki AK uzunluğu da birbirine eş olacak. BL uzunluğu ve LC uzunluğu hakkında bir bilgimiz yok. Dolayısıyla bunun doğru olduğunu söyleyemeyiz.